Onu çok seviyorum. Ona sarılmak istiyorum. Ve bugün onun yanağından öptüm.
Cabbar Dedemi çok seviyorum. İnşallah bir gün ona sarılabilirim. Onu çok seviyorum. Bir gün gitmiştim ama çok hasta olduğum için sarılamamıştım ama bir şeyler söylemiştim. O bana çilek vermişti. İlk defa, ilk defa bir çilek güzel çıkmıştı yani. Çok tatlı olmuştu. Ben Cabbar Dede'mi çok seviyorum. İyi ki var.
Cabbar Dede'yi ben çok seviyorum. Yani çok yardımsever. Onunla ilgili iletiş, iletişimlerimiz çok güzel. Yani bence o da beni seviyordur. Zaten Cabbar Dede herkesi seviyor.
Bence çok iyi. Anlattıkların çok hoşuma gidiyor benim. Onu çok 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 seviyorum. Ben onu çok seviyorum çünkü çok iyi bir insan.
Depremdeyken ben çok korkmuştum. Cabbar Dede geldiği anda içimde, içimde bir relax oluşmuştu.
Cabbar hocamızı çok ama çok seviyorum kalbimden.
Çok seviyorum. Çok iyi biri. Çok iyi kalpli biri.